Evet, Kudüs'ün kızıyım, ben Kudüs'ün kızıyım diyen gazeteci Şirin Akile biliyorsunuz dört gün önce İsrail askerlerinin açtığı ateş sonucu başından vurularak öldürüldü. Ve o zaman da yazdım, dünyadaki Müslümanlar, Müslüman ülkeler ayaklanmadılar. Ve bu kadar Müslüman ülke var. Orada bir gazetecinin, ki press yazıyor üzerinde, e, öldürülmesine Müslüman ülkelerden bir çok fazla bir ses çıkmadı. Zaten hep bu böyle. Ve dün Akile'nin cenaze töreni vardı. Bu cenaze töreninde İsrail askerleri tabutu taşıyan Filistinlilere tekme tokat girdiler. Tabut bir ara yere düştü. Düş, tam düşüyordu ki yine Filistinliler dayak yeme pahasına tabu, tabutu tuttular, kaldırdılar. Ve buna da bakıyorum dünden <laughs> beri. Çok büyük bir ses çıkmıyor. Zaten İsrail Filistin'e ilk vurduğunda oranın o zamanın dönemin başbakanı ne demişti? Biz sabaha kadar bekledik, zannettik ki bütün Müslüman ülkeler toplanacak ve üzerimize gelecek. Korkudan uyuyamadık ama sabah oldu, baktık ki böyle bir şey olmuyor ve devam ettik. İşte aslında konu bu. Sadece onların kötü, vicdansız olmalarından kaynaklanmıyor. Müslümanların birlik olamamalarından kaynaklanıyor. Akile öldüğü zaman ortalığı ayağa kaldırmayan Müslüman ülkeler, birlik olamayanlar, Fransa'da biliyorsunuz bir bombalı saldırı oldu. Nasıl bütün Birleşmiş Milletler toplanıp Şanzelize'de yürüyüş yaptılar. Bizim ülkemizden de o zaman Davutoğlu başbakandı, o da gitti. Biz insanlık adına Müslümanlar her zaman destek verir ama Müslüman bir gazeteci öldürülüyor, Filistin'de oluyor, öldürülüyor, cenazesinde Filistinliler şiddete uğruyor ve onlar o cenazeyi kaldırmaya çalışırken oradaki İsrailliler Filistinlilerin evlerini bir de yağmalıyorlar üstüne. Arkadaş, konu çok basit. Konu birilerinin sadece kötü olması, zalim olması değil. Konu Müslümanların birlik olamamaları. Böyle bir olay Hristiyan bir gazetecinin başına gelseydi, hele ki mesela işte Müslüman bir ülke askerleri tarafından böyle bir şey olsaydı, bırak yanlışlıkla bile olsaydı, şu an dünya ayağa kalkmıştı. Birleşmiş Milletler konuşma yapmıştı, NATO bile devreye girmişti, herkes Papa ayaklanmıştı. Ama Müslüman bir gazeteci olunca onlar zaten her zaman sağır, kör ve dilsizler. Bosna'da da, Myanmar'da da, Arakan'da da, Suriye'de de, her yerde Müslümanlara karşı böyleler. Ama Müslümanların kendilerine karşı bu kadar duyarsız, hatta kör, sağır, dilsiz olmaları konunun çözümlenmemesinin asıl sebebidir. Birisini kötülemek kolay. Ben Filistin'e gittiğimde Kudüs'te aynı gözümün önünde İsrail askerleri bir saatte yüz elli tane asker geldi, çatılara, her yere çıktı. Kucağında bebeğiyle bir kadını vurdu. Kadın bebeğiyle düştü. Komşusu geldi, bebeğini aldı. Bir ambulans geldi. Kadını aldı götürdü. Bunlar böyle. İnan bak, kıyas etmiyorum, bir hayvana yapılmayacak. Onlar hayvanlara öyle davranmıyorlar ha. Çünkü Müslümanları çok gereksiz ve öyle görüyorlar. Hayvandan beter görüyorlar ki hayvana bile yapılmaz. Ama bütün dünyadaki Müslüman ülkeler böyle kendileri ne yapılan, Müslümanlara yapılan bu zulme, bu yapılanlara böyle duyarsız, böyle bir sadece kınamakla kalırlarsa ee, zalim zalimliğini daha çok gösterir. Kötü kötülüğünü daha çok gösterir. Pislik pisliğini daha çok gösterir, bulaştırır. Dedim ya, konu onların sadece kötü olması değil. Kötülere sadece laf söylemeyin. Eğer siz kötülere birlik olup tepki veremiyorsanız, aman bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın misali, aman bana bir şey olmasın, bu bireysel hayatınız için de geçerli. Hani dilsiz şeytan var ya, haksızlığa karşı çıkmayan da dilsiz şeytan olamıyorsanız, o zaman konu kötünün kötü olması değil, iyilerin kötülere tepki göstermeyip fırsat vermesinden ibarettir. Bireysel hayatta da bu böyle. Zaten bu konuda en çok sesi çıkan ülke Türkiye ve Recep Tayyip Erdoğan. O yüzden de sevmiyorlar, istemiyorlar. Ama diğer yani Suudi Arabistan, kıblemiz orada, Kabe'miz orada, Peygamber Efendimizin Ravza-i Mutahharası orada. Suudi Arabistan'ın Müslümanlara yapılan zulme karşı sessizliği zaten o ayrı bir facia ve diğer Müslüman ülkeler, herkes sessiz. E sen kendine böyle olursan el alem sana ne yapmaz? Evet, Akile cennete gitti. Ben Kudüs'ün kızıyım diyordu. Kudüs'ün kutsiyetinde görev yaptı. Ben de Kudüs'e gittim. Oranın maneviyatı ve mahremiyetini hissettim. Siz de gidin görün. Ama ilk kıblemiz orada. İlk kıble orası. Ama işte azınlıklar çoğunluklara böyle zulmedebiliyorsa o zaman demek çoğunlukların eh, zafiyeti var.
Valla böyle biraz üzülerek değil, bayağı bir üzülerek bu videoyu çektim. Fazla söze hacet yok. Sen kendine sağır, dilsiz, kör ve duyarsız olursan zalim zalimliğini katlar.